Merhaba arkadaşlar, GamersTurk'ün yepyeni bir videosuyla daha karşınızdayım. Bugün sizlerle birlikte bu sefer Minecraft'tayız. Yaklaşık ne kadar beş yıl önce
Hayır. Şu anda var ya, hayatımın en büyük ölümünü yaşayacağım az sonra.
Minecraft videosu çekmiştim ve tekrardan Minecraft videosu çekeceğim. Ama normal Minecraft oynamayacağız arkadaşlar. Bugün haritalara göz atacağız. Geçenki Granny bölümlerinde sizlere bir soru sormuştum. Minecraft'la alakalı bir Granny haritası oynayalım mı demiştim. Ve sizler de çok istemişsiniz ve bugün Granny'nin Minecraft haritasını oynayacağız arkadaşlar. Aynı oyunun The Twins versiyonu da çıkmış. Onu da sonraki bölüme saklıyorum arkadaşlar. Eğer bu video çok güzel bir beğeni alırsa sonraki bölümde de arkadaşlar The Twins'in Minecraft haritasını oynayacağız. Haberiniz ola. O yüzden şimdiden beğenileri atmayı unutmayın. Ve aynı zamanda arkadaşlar kanalıma abone değilseniz ücretsiz olarak da abone olabilirsiniz. bir milyona çok az kaldı. Oyna diyerek oyunumuzu şimdi bakın. Burada gördüğünüz üzere Granny Map adında bir yer var arkadaşlar. Bu sonraki bölümde oynayacağız The Twins haritasını arkadaşlar. Bugün oynayacağımız harita Granny Map'i. Bu arada arkadaşlar Minecraft'la alakalı böyle enteresan korku map'leri olabilir. Minecraft harita önerileriniz varsa arkadaşlar yorumlara yazabilirsiniz. Hadi o zaman başlıyoruz. Granny Map. Let's go. Doğrudan aşağı doğru kazmak iyi bir fikir olmayabilir diyoruz arkadaşlar. Minecraft'ta şöyle güzel bir ipucu veriyor. Hadi bakalım, ilk defa Minecraft'tayız ve oyunumuz başladı. Evet. Oo, bir dakika, burası bizim oda. Evet, şeydeki oda. Bu elimdeki şeyler ne? Siyah beton. Bu siyah betonla ne yapıyoruz? Aa, adam vazoyu bile yapmış ya. Şuna bak. Aşağısı bahçe galiba. Aynen öyle. Burası dolap. Biz burada saklanabiliyoruz. Yani Granny beni burada görmüyor mu? Ve gerçekten haritada Granny var mı? Onu bilmiyorum. Oo, adam yapmış ya. Bayağı da benzetmiş. Burası salon. Hı? Diye ses mi duydum ben? Yağmacı sesi değil miydi o? Neyse. Neyse. Döşeme sesi yok değil mi? Bu oyunda döşeme sesi yapmaları imkansız diye düşünüyorum. Burası tuvalet. Aynen. <laughs> Bir dakika oğlum, yağmacı sesi var. Yağmacı mı Granny? Bir yerde sesi geliyor ama nerede olduğunu algılayamıyorum şu anda. Bu ne? Part of shotgun. Shotgun parçası. Hmm. Bu ne? Shotgun mermisi. Tabii hemen. O adam güzel yapmış. Bu arada haritanın linkini açıklamaya bırakacağım. Şey yapabilirsiniz. Araba parçası var. Engine part. Bu şey açıyor değil mi? Aynen öyle. Ee, ama burada Slendrina'nın annesi olacak mı? Bak buraya bir sistem yapmışlar. Kitap bulabilirsek deneyeceğiz. Onun dışında şurada şey var. Ok atan şey var. Büyük ihtimalle oraya ok attığımızda bize bir eşya verecek. Yukarı kata bakalım. Yukarı katta special key. Aynen. Special anahtarı gerekiyor. Buradan şöyle bir dakika.
Ee, ben geçtim oğlum buraya. E, elime ben siyah beton verirseniz tabii geçerim. Hile mi yaptım yapmadım mı anlayamadım. Ee, burada şeyler var. Bu ne? Hayır. Ha tamam, kapıyı açılıyormuş. Bir an kaldım zannettim. Wooden stick. Ne işe yarıyor bu? Ya aldım bunu da ne işim? Aa, bir dakika. Wrench. Wrench bulduk arkadaşlar. Şimdi beni bunu yapmam doğru bir şey. Aa, hile yaptık. Şimdi beni burayı açabilmem için makas bulmam gerekiyordu değil mi? Büyük ihtimalle öyle. Bilmiyorum yani ben aç, açtım yani. Demem. Küçük hile yapmış olabilirim. Şimdi buraya girdik. Burası Slender'ın beşiği galiba. Aynen. Burada o araba anahtarı. Tamam, güzel. Araba anahtarı bulduk arkadaşlar. Daha Granny ile karşılaşmadık. Granny neye benziyor onu merak ediyorum bir yandan. Burası şey. Tamam, geç. Geç abi. Granny neredesin? Bu oyunda Granny var mıdır? Alo, kimse... Bak sesi geliyor, bir yerden ses var ama tam olarak algılayamadım. Wooden stick. Wires. Bu ne? Ne oldu? Hiçbir şey olmadı. Padlock kodu var. Padlock key needed. Oğlum neredesin? Reis nerede ya? Sesi geliyor ama kendisi yok. Arabamız burada. Tamam. Car key. Şimdi ben bunu nasıl açıyorum hocam? Karpuz. Yani ben bu kilitle mi açmış oldum? Anlayamadım ama. <laughs> Aa, bir dakika. Bunu yaptığımızda giriş kapanıyor. Güzel. Chain cutter. Tamam, alayım abi bunu. Tamam. Bunu da bulduk. Ee, burası only click the red button when everything is ready. He, hazır olduğunda kırmızı butona bas diyor. Ama biz buraya nasıl bineceğiz? Araba anahtarı mı var? İçeri binebiliyor muyum? Cam var. Aa evet. Etraf camla kapatılmış. Burada bir şey yapabiliyoruz mu? Yapamıyoruz. Tamam, okey. Burası kanalizasyona giden kapımız. Tamam. Şimdi böyle bir ön inceleme yapıyoruz arkadaşlar. Eğer bu bölümde kaçırdığım noktalar olursa beni uyarın arkadaşlar. Çünkü Minecraft'la alakalı çok bilgim yok. Uzun zamandır da oynamıyorum. Şimdi Wires'ı bunu da kesiyor olmam lazım. E ne oldu abi? Wires kestik mi? Ne oldu <laughs> abi? Ben anlayamadım. Nasıl oynanıyor bu? Evet. Wires. E, o zaman ben bunu öldük arkadaşlar. Granny ile de tanışmış olduk. Granny arkadaşlar şey. Bunun ismi neydi? Aa!
Yağmacı diyelim. Bu yağmacının lideri miydi? Neydi? Bunun ismini unuttum ya. Yorumlara yazın arkadaşlar. Dediğim gibi karakterleri hiç bilmiyorum. Granny tarafından katledildik. Sakla. Kapıları açamıyor. Evet. Kapıları açamıyor. Tamam, onu anladık. Geliyor geliyor. Arkamda. La. Hızlı koşma neydi? Ben bununla. Geliyor. Granny geliyor. Granny'nin yakalama müziğini koysalarmış çok güzel olurmuş bu arada. Buna da şükür. Buna da şükür. Peşimde. Gelme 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 gelme. Gelme gelme Granny. Granny gelme. Sen Granny misin? Allah. Kafama vurdu. Neyse tamam, orada takılıyor. Granny tarafından katledildi. <laughs> Mükemmel ya. Şimdi, şimdi ben buna bastığımda bir şey olmuyor abi. Böyle yaptığımda ne oluyor? Ben anlamadım ki. Bu nasıl sistem? Yani wooden stick var. Ne iş? Bu ne? Bird speed. Ha. Kuş yemi. Whale crank. Ha. Güzel. Bunları böyle yapması mükemmel olmuş. Buradan belki kod çıkar. Normalde biliyorsunuz oyunun orijinalinde buralardan kod çıkabiliyor. Aha, bu ne? Part of shotgun. Shotgun parçası. Şu anlık ihtiyacım yok. Şu an oyunu anlamaya çalışıyorum ben. Buralara baktık. Granny şu anda bahçede dolanıyor. Onun dışında to- e, televizyon. Aa, shotgun mermisi. Buraya giremiyoruz. Bu ne? Bir. Bir. Kod mu bu? Olabilir. Playhouse anahtarı. Tamam. Bunu da bulduk. Nice. Ee, başka girmediğim yer var mı? Bahçe var işte. Bahçeye gideceğiz. Bahçeye gitmeden önce evin şu taraflarına da bakalım. Buralara baktık. Bir de şu tarafa gideceğiz bakalım. Ha. Bayrakmış bu. <laughs> Bayrak koymuşlar. Aha, kitap. Book. Dur bakalım. Kitabı deneyeceğim. Buradan geçemiyoruz şimdilik. Dur. Ben öncelikle şu kitabı denemek istiyorum. Bakalım ne olacak. Kitap nerede? Ver abi kitabı. Boom. E. Çalıştı mekanizma. Benim buradan ayrılmam mı lazım? Dur bakayım. Oldu mu bir şey? Ha, bunlar ses çıkarma şeyleri. Tamam. <laughs> Ses çıkarma butonları koymuş. Daha iyi bir işe yaramadı. Şimdi ben bunu buraya koydum. Hiçbir şey olmadı. Şunu bir kırsam mı? Arkasında ne var? Çok merak ettim. Sistem var. Sistem koymuşlar ama çalışmadı sistem. Komut blo- bloğu var ama çalışmıyor kanka. Yani buradan bir şey çıkması gerekiyorsa çıkmadı, haberiniz olsun. Neyse. Salla, bu ne? Spider key. He, tamam, verdi. Verdi verdi. Tamam, sistem çalışıyormuş arkadaşlar. Sadece animasyonu çıkmıyor tabii ki de. Öyle şeyler yapabilmeleri çok zor olacağı için böyle bir sistem yapmışlar. Okey. Şimdi Spider Key.
Evet, kapıyı açtık. Granny burada. Ben buradan aşağı atlayayım. Heh, shift'le eğildik. Şimdi örümcek olarak normal örümcek koydum işte, değil mi? Evet, normal örümcek sesi duyuyorum şu anda. Hayda. Ha. Tamam. Şimdi içerideyiz hocam. Burası araba tarafına gidiyor. Geç. Şimdi örümcek olarak nasıl bir şey var? Örümcek geçmedi. <laughs> Normalde geçmesi geçer diye bekledim ama geçmedi. Devam. Bakalım burada ne var ne yok. Burası da bayağı geniş olmuş. Burada ne var? Oo, adam bu kaçışı da yapmış. Master Key. Ya normalde burada ben bunu şeyle açıyor olmam lazım ama açamıyoruz. Şimdi şu Concater. Şimdi ben bunu şey yaptığımda kilidi açıyor mu oluyorum? Büyük ihtimalle öyledir arkadaşlar. Biz öyle algılayalım. Belki oyunun sistemi farklı çalışıyordur. Bu arada arkadaşlar dediğim gibi yine bu tarz içeriklerin devamı için videoyu beğenmeyi ve yorum bırakmayı unutmayın. Ben böyle kıracağım galiba sabaha kadar. E, kır, kırılacak mı kanka?
A few moments later.
Ha tamam geldik. Ne oldu? <laughs> Ne açıldı? Ne olduğu konusunda bir fikrim yok. Ne oldu? Ne oldu oğlum? Yanlışlıkla oyunu bitirdim. Maden eritme ocağı. Burası neresi? Köpeğim var benim. Bir dakika, yanlış bir şeyler yaptık. Geri nasıl gidebilir? Geri gitme yok ki bu oyunda. Hayda. Kanka geri gitmek istiyorum. Geri gitmek istiyorum. Escape. Hayır dur, kaçmadım. <laughs> Yanlışlıkla kaçtım. Tüm kilitleri açtıysan oradaki butonu bas yazıyordu. Ben de bastım ne olacak diye. E, belki izin vermez diye düşündüm ama direkt kaçtık arkadaşlar. Yanlışlıkla oyundan kaçtık. Çok enteresan. Evet arkadaşlar, haritamızı tekrardan yükledik ve tek kaldığımız yerden devam ediyoruz. Tamam, girişten tekrar go. Evet. Granny'nin evine girdik arkadaşlar. Şimdi tekrar yapmamız gereken şeyleri yapacağız. Yapamadık. <laughs> Granny ne ara geldin ya? Reis. Bir sakin ol. Bir etrafa bakayım. Geliyorum. Gelme. Gelme geliyor. Şimdi dur. Ben oyunu bir bahçe çıkıyor, bahçe. Bahçe bahçe. Aha bahçe. Gel Allah. Çok komik ölmüyor muyum? Böyle pıt diye gidiyorum. <laughs> Kuş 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 kuş. Şunu alayım ben. Ben gideyim bir kargaya. Karga bakalım çalışıyor mu? Şuraları da göstermedim daha. Bak kitap var. Kitabı al abi. Şimdi kitaptan sonra burası. Gir buraya. Bu ne? Bu ne? Bu ne? Shotgun parçası. Padlock code. Padlock kodu aldık. Bu ne? Bu şey. Evet. Mesela ben buraya girebiliyorum. Gire, giremem lazım. Girememem lazım buraya aslında.
Ne oldu? Kuş geçmiyor. <laughs> Bu ne abi? Kong Wheel. Hmm. Gerçekten buraya karga koymamışlar. Ben karga koyarlar diye düşündüm. Yok. Remote kontrol aldık arkadaşlar. Bu bildiğiniz kapıyı açan yer. Burası shotgun'la açılan nokta olması lazım. Bakalım. Yani oraya ok mu atacağım? Aa, orada şey var. Dur, içeri nasıl girebilirim ki? İşte silah bulmamız lazım. Nasıl bulacağız? Shotgun parçalarını toplayabilirim de bir yandan silah anahtarı bulabilirsek silah da açmam lazım. Bence. Dur bakayım. Silah var mı? Yaylı tüfek var. Evet, mermileri de var. E, harika diyeceğim ama şimdi şöyle bir problem var. Benim bunu almam doğru mu? Bunu almam için bir anahtar bulmam gerekmiyor mu? Niye işte? Ben onu anlayamadım. <laughs> Şimdi gideyim. Ah, açtım. Bu ne? Bu ne? Hammer mı bu? Ha, hammer. <laughs> Vallahi hammer. Bu da dondurucu şey değil mi? Nasıl çalışıyor acaba? Burada <laughs> iskeletin bir e, kopyasını koymuşlar arkadaşlar. Güzel olmuş mu? Eh, sayılabilir. Şimdi gidelim. Şimdi ben bu trap'e kurduğumda e, Granny yakalandığında bir şey oluyor mu? Deneyelim mi? Hadi gelin deneyelim. Gel kanka. Bir şey olmadı. Donmasın, donman gerekiyordu kanka. Neyse boş ver. Donmuş gibi ya yapalım. Tamam, sen dondun aslında ama şey olduk, evet. Tamam. İçeriye girdi. Onun sesini duydum da. Şimdi anahtarı yok değil mi? Anahtarı yok. Aç bunu. Dur bakalım. Bunu koyduğumda anahtarı gelecek. Koydum. E. Anahtar. Bir şey deneyeceğim. E, olmadı. Oğlum benim spider key'im nerede? Çalışmadı bu sefer sistem. Bunu mu kırmam lazım? Dur bakayım. Uzaklaşayım biraz. Şu butonlara basayım. Yine olmadı. Şunlara basayım. Granny geldi. Hocam spider... Aa, tamam. İlla ona basmam gerekiyormuş. Anladım hocam. Şimdi padlock code. Kanka dur, burada bir şeyler çözmeye çalışıyoruz. Geldi vurdu kaçtı ya. Vur kaç yapıyor bir de ya. Aha vallahi aldım. O ne abi? Dur kanka. Bir şey değil mi? Granny'yi öldürebilirim. Dur.
Aa, ölmedi. Ama oktan etkilendi. Yavaşlık oku mu verdik biz? Ya. Kankam. Dur. Aha, baga soktu bizi. Dur dur. <laughs> Ka kaç. <laughs> Kanka dur. Ya yürüttürmüyor. Kanka. Daha ne kadar. Bir de gülüyor ya. Kaçamıyorum. Kaçıyordum. Bu sefer gerçekten kaçıyordum da. Tamam gel gel. Köşeye kadar geldi. Tamam şimdi kaçtım. Uzaklaş oradan kanka. Ne olur uzaklaş. Teşekkür ederim. Hala peşinde mi bilmiyorum ama. Umarım peşimde değilmiş. Ulan gittim dönüp dolaşıp aynı yere geldim. Remote kontrol. Şuradaki kapıya bakacağım. Oo, öldüm öldüm. Ne yapıyorsun kanka? Aklımı aldın ya. Tornavida bu. Bu tornavida. Hmm. Bu ne kanka? Görünmezlik şeyi mi? Aa, kör eden iksir. Aynen. Yavaşlık veriyor. Yavaşlık beş mi? Yavaşlık aldık. Oo, ne oldu? Gelemiyorsun. E ne oldu kanka? Granny, Granny, Granny. Di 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 di. Kanka gelemiyorsun, haberin olsun. Allah tamam. Ek, etkisi biraz <laughs> kısa sürüyormuş. Yani mesela bu Spider Key'i ben burada da kullanabiliyorum. <laughs> Ne kadar saçma. Örümcek burada saldırıyor mu bana? E, gelmiyor. Winch handle. Kanka bana saldırman gerekiyor biliyorsun değil mi? Alo. Şş, sen. Lan sen. Saldır bana kanka. Tek atıyor mu? Aa, tek atıyor. Örümcek de tek atıyor. Hmm. E, buradan kaçabiliyorum. Ben istesem yine kaçabiliyorum. Şimdi bakmadım neresi var? Bahçe bölümüne çok bakamadık. Bahçeye gideyim ben. Ha, benzin bidonu. Okey. Burada. Dur bakayım. Wow. Kafa kesme şeyini de buraya koymuşlar. Winch handle needed. Geri geldi. Ya sistemi güzel yapmışlar arkadaşlar. Gerçekten. Şakasız. İki tane çarkı bulduk. Ee, çarkı da buraya yerleştireceğiz büyük ihtimalle. Onun için Playhouse anahtarına ihtiyacım var. Buradan aşağı atlanıyor. Bu ne o? Aha. Peki sese geliyor mu? Gelmiyor. Tamam. Onu yapamamışlar. Olsun. Çabasına sağlık. Bunu da yapmaları bir şeydir. Şimdi Kankam dur, bir şey açıyoruz. Bir şey bakıyoruz biz burada ya. Hemen geliyorum vuruyorsun ya. Vuramadım. Okum bitti. Hammer'la ben buna vurabilir miyim? Gel lan buraya. <laughs> Adam tek atıyor ki. Hiçbir şey yapamıyorum. Yani şimdi ben bunu açmış mı oldum? <laughs> Galiba açmış oldum. Tamam. Onun dışında bir yazıyor, iki yazıyor. Şuradaki şey neydi? Playhouse anahtarı, tamam. Hadi bunu da öyle düşünelim. Playhouse anahtarını aldık arkadaşlar. Camdan geçemiyoruz. Camdan bu şekilde de geçe... Adam engel koymuş. Aa, hasar veremiyoruz. Hiçbir şekilde Granny'e hasar veremiyoruz. Sonsuz canı var elemanın. Oh ya kanka. Şimdi orada takılı kaldı arkadaşlar. İmkansız, ben oraya bir daha gidemem. Şşş. Gördü gördü gördü. Geç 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 geç. Rusty Padlock Key. Bunu nasıl yap? Aa şey. Kanka çekil çekil, buradan gitmem lazım. Kanka. Granny. <sighs> Neyse. Tamam, ben kaçtım sayıyorum kendimi arkadaşlar. Her şeyi buldum. Padlock bunu mu? Bu mu oldu? Oldu galiba. Bir dakika, yanlış koymuşum. Bunu buraya koymam gerekmiyor muydu? Hadi kaç. Harika. Mükemmel. Ve butona hop bastım. Yeah! Şu an şey oldu. Granny çıkıyor falan. Granny'yi görüyoruz. Evet, oyunu bitirdik arkadaşlar. Köpeğimizle beraber burada mutlu mesut yaşamaya devam ediyoruz. Buradan kaçışımız yok. Hiçbir şekilde çıkamıyoruz. Güzel olmuş. Oyun çok hoşuma gitti arkadaşlar. Yani mantığı güzel yapmışlar. Sadece birazcık çalışsaymış güzel olurmuş. Onları yapamıyorlar galiba ya. Onu yapabilmeleri için bayağı bir uğraşmaları gerekiyor sanırsam. Yine bu tarz Minecraft haritaları varsa yine onların da önerebilirsiniz arkadaşlar. Granny haritası buradan oluşuyor. Dışarıdan da bu şekilde Granny haritasını da görebiliyoruz. Adam her yere komut bloğu koymuş. Uğraşmış yani. Mod yapımcısına da buradan teşekkür ediyoruz böyle güzel bir yapım yaptığı için. Bu haritayı indirmek istiyorsanız açıklamaya linkini bırakacağım. Burası neresi? Ayıp sorması. He, burası şey. Bizi ışınlıyor bu değil mi? He. Adam her şeyi düşünmüş. Helal olsun. Bu da bir komut bloğu büyük, büyük ihtimalle arkadaşlar. Tabii bunların nasıl bir işe yaradığını tam olarak bilmiyorum. Adamlar bayağı bir komut bir şey bilmem neler yazıyorlar. Ona göre bir şeyler oluyor. Bu şekildeydi. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Yine bu tarz Minecraft haritalarının devamının gelmesini istiyorsanız şöyle güzel bir beğeni bekliyorum. The Twins haritasını da oynayacağız. O haritayı da oynamamı istiyorsanız arkadaşlar bu video için sizden beş bin beğeni bekliyorum. beş bin beğeni geldiği anda arkadaşlar The Twins'in Minecraft haritasını da oynayacağız. Daha sonrasında Minecraft'ın korku haritaları falan oluyormuş. Belki onları da oynamaya çalışırım. Haberiniz ola. Mesela şu blok ne abi ya? Bu blok ne ya? Ne işe yarıyor? Hiçbir fikrim yok. Bunları tabii hepsini yorumlarda bana yazabilirsiniz. Teşekkür ederim videomu izlediğiniz için. Hepinizi seviyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere.
It's running.